Biz ee, oda modu açtık. Size şöyle göstereyim. Tabancayı aldık. İkinci kattayız şu an. O kapının kilidini açtık. Fourth floor. Bakın birinci kattayız. Of. Sesi duyuyor musunuz? Bir dakika. Ananı satayım, bir dakika. Silah al, silah al, silah al, silah al abi sen. üç bir yap. Aynen öyle yap. <gasps> Çıkalım abi. Bismillah. Kafanı dağıtırım. Aa, asansöre mi bindik biz? Evet. Devam ediyor şu an. Çok iyi oldu bu. Bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Kapıya girin. Bismillah. In here mi? Bir dakika. Oğlum neredesin lan? Abi bu kapı. Net bu kapı bence. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, sakin. Hayır. Küvette adam kendine olmuş da. Anahtar mı var? Anahtar var. Anahtar al. Aha. Nerede, ne zaman? Maybe I can climb down. Belki aşağı inebilirim falan diyor. Büyük ihtimal onun için. Aa! Bu ne? İp var. Ha, mermiler var. Atladım. Silah alalım. Abi ne yapıyorsunuz abi? The door won't falan. Kafana yersin. At aşağı. Çıkacaksan da. Bismillahirrahmanirrahim. Bir on. Yat aşağı. Sanki bir dakika. Çocuk. Mermiyi değiştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya insanları nasıl arayacağız? Bir, iki.
Ayak sesi geliyor. Ben, ben dedim ya az önce sesler geliyor. Bak şimdi. Çıktığımız gibi. Abi sen zaten hayırdır lan? Bodrum'a. Aha. Gelme. Gelme. Kafana yersin, gelme. Kapı kilitli. Bu da zaten açılmıyor. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Aha! Tamam, anahtar bulunmuş. Bir dakika beyler. üç bir. üç hakkımız kaldı galiba. Şu an sakiniz abi şu an. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ah! Ne oldu? Game over arkadaşlar. Maalesef.
Game over arkadaşlar. Maalesef.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.